Evet, selamlar, sevgiler. Budamaya başladık. Savaş alanı gibi oldu burası. Temizlik, iç temizlik, budama. Lideri çıkartıyoruz. Gerçi ağaçlar bayağı yaşlı. Ama savaş alanı gibi oldu. Bunları kim temizleyecek? Her yer çalı çırpı oldu. Evet, elmalar, erikler, cevizler. Cevizlere girdik. Tabii eriklere de sert bir budama yaptım. Öğrendik gibi bu işi. Tabii ta ilerideki cevizler hele hepten kestim. Elmaları deseniz, elmaları da sert budadım. Bakalım Rabbim izin verirse erik, elma alacağız inşallah. Budamaya başladık. Saygılar, sevgiler. Herkese hayırlı işler.